Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Daggerfall oynamaya devam ediyoruz. Ben şu mikrofonumu bir ayarlayayım. Evet. Şimdi kaldığımız yer aslında bir görevi yapamıyorduk bug'dan dolayı sanırım. Şu görevi bug'dan dolayı yapamıyorduk. Ben tekrar gideceğim Bergwall'a. Bergwall'da acaba oyunu kapatıp açtığımızda düzelir mi diye merak ediyorum. Buradaki bug en azından. Bir şey medicine'da. Ne medicine'dı bu? Bargain medicine. Bu arada bugünlerde Morrowind üzerinden de konuşuyoruz bazı arkadaşlarla YouTube'daki yorumlar üzerinden. Morrowind için bir lore videosu serisi yapmayı planlıyorum. Onunla ilgili bir çalışma yapacağım. İlgiye ve alakaya göre de tabii ki bu seriler diğer oyunları içinde olabilir Elder Scrolls'un. Bir dakika şurada. Vaktimi ona ayırabilmem için bütününü ilgiye ve alakaya göre bunu yapmam lazım. Çünkü boş yere kürek çekmektense sizlerin ilginiz varsa bu konuda ona göre ben zaten bilgi vermeye çalışacağım. Oyunların lore'ları ile ilgili. İhtiyaç olan yerde bu ihtiyacı kapamak üzere tabii ki bir şeyler yapacağız. Morrowind'le başlayacağız buna. Daggerfall'la da başlayabiliriz aslında ama şimdi yok, konuşmuyor hala bizimle. Bu neden oluyor bilmiyorum. Aradığımız kişi bu. Victin Hartcroft. Victin Hartcroft. Bundan bazı alchemical ingredientler almamız lazım. Ama bu hanımefendi bunları satmıyor. Vermiyor. O yüzden bununla ilgili şu an bir şey yapamıyoruz maalesef. Dolayısıyla burayı es geçeceğiz şimdilik. Diğer görevi yapacağız. O da Ashfield Residence'dan Edward Cooper Hart'ı kurtarmamız lazımmış. Dark Brotherhood kaçırmış bu kişiyi. Viking Manor. Viking Manor. Viking Manor. Burada Ashfield Residence. Ashfield. Soralım. Ashfield Residence olarak soramıyoruz ancak bu kişiyi soruyoruz. Umursamadı. Kimse sevmiyor bizi ya. East. East şurası. Heh, burada. Zaten küçük bir yermiş. Sormamıza da gerek yok. İdi. Kılıcı çekelim. Kapısı nerede buranın? Düşmanlar buralarda bir yerde olabilirmiş. The Barbing Greenfield. Kimmiş ki bu? Biz buradan kimi kurtaracaktık? Edward Cooper Hart diye birini aldık. Peki burada Dark Brotherhood üyesi biri var mı? Aa, çıkamadık. Yok. Tamam. Bu kişiyi aldık. Bu kişiyi nereye götüreceğiz? Bergwall. Ha, o kişiden almıştık görevi.
Alchemist'ten almıştık. Hatırlıyor musunuz? Bu ta burada. Tamam. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Kartımıza binelim. Arkadaşımız lore'la ilgili bilgi isteyen arkadaşımız bir de bu arada lore'u Morrowind'deki house'larla, hanelerle ilgili istemişti bilgiyi. Hangi haneye katılması ile ilgili bir bilgi istemişti. Bu bilgi ile birlikte ev satın alıp alamadığımızı sormuştu. Maalesef Morrowind'den ev satın alamıyoruz. Kendisine zaten oradan söyledim. Bir de buradan söyleyeyim. Daggerfall'dan Zeppelin bile satın alabiliyoruz. Ev satın alabiliyoruz. Bankadan kredi çekebiliyoruz. <laughs> Çok garip. Yani şöyle oluyor. Şimdi haritada krediyi atıyorum Santa Kai'den çekip ya da banka olan başka bir yerden çekip güneyde mesela Alkir Desert'taki bir kaleden, şehirden kredi çekip istediğiniz gibi dolanabilirsiniz etrafta. Çünkü kimse sizi bu şekilde arayıp sormayacak. Çünkü mesafe çok uzak. Arama emri çıkartıyorlar. Bu da bu sefer anlamsız bir şekilde uzuyor bu süreç. Çünkü sizi kovalamak, kovuşturmak istemiyor bu insanlar. Böyle bir çözüm var. Evet. Tok. Yine mi ya? Dur, bu buraya getirmemizi istememişler miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bargain Medicine'de bekliyor demişti. Burada işte. Doğru. Bargain bug'a mı girdi tamamen ya? Ha, burada. Tamam. Okey. 100 altın aldık. Şimdi acaba konuşur mu bizde? Yok. Aa, bu görev gitti. Bari bir şeye gidip gelelim de o görev tamamen ortadan kalksın. Mages Guild'den daha yeni bir görev satın alalım. Satın alalım yalnız. Yalnız Costa bakar mısınız? Bura ne ya? Biz nereye geldik böyle? Çok garip. Bura ne? Eve bak. Sen kimsin?
Ha. Tek başına ne yapıyor burada ya? Neyse. Daggerfall. 22 gün. Saat mi acaba? Tamam, bitmiş görev. <laughs> Güzel. Pekala. Şimdi biz Han'a uğrayalım bir tane. Çünkü gece oluyor. Gece dışarıda durmak istemezsiniz. King Lysandrius'un kendisi buraları bir hayli kızıştırıyor. 5. Bir dakika. Saat kaç? 8. Sabahın 8'i. 5 saat daha bekleyelim. Ya da şu yeter. Aynen. Odamıza bakar mısınız? <laughs> Küçücük. Evet. Tamam. Sabah değil mi? Aynen 11 saat. Şimdi Mages Guild'e dönelim. Ebony Dagger elde etmeden işimiz zor arkadaşlar. Main quest'i yapamayız yani. Guard the Guild. Bunu yapalım. Bir süre guild'da kalmamız lazım burada. Şimdi. Midnight. 6 9 saat bekleyelim bir. Saat 8. Şimdi de 5 saat bekleyelim. Evet.
Güzel. Bu nedir? Lich Dust. Ver. Bu. İyi, bunlar yiyor yalnız bu damage'ı. Öleceğiz, dur. O ikili mi attık biz? O The Dwarven Tanto. Güzel. Bu ne? Geç. Umarım bunların birinden Dagger düşer. Ebony Dagger. Kalkan düşmüş. Merhaba. Tüm yerlere bakalım da. Mesela 1 saat. 5 saat. Bitti. Güzel. Tamam. Şimdi şöyle bakınca bakın Sprite olduğu belli ya. Sprite ya. Buradaki karakterler. Şöyle <laughs> tek bir sprite gibi duruyorlar. Çok eskiden Casper şatosu inşa edebiliyordunuz. Onun gibi. Şimdi kartondan Casper şatoları vardı. Onlar gibi. Bu görevi bitirdik. Bizim seviyemiz bu arada hala 3. Bunların üzerindekileri alıp aslında satabiliriz ya. Bir kısmını vagona koyup. Tamam. Okey. Tamam. Burada işimiz bitti. Oh. Aa, hayır. Kilitli. Yani neyse ki çok saatte 6'ymış. Sabahın 6'sıymış bu arada. O iyi. 5 saat.
Tamam. Bir save edelim. Hiç save etmedik. %11. Güzel. The Black Dungeon. Şuraya gitmemiz lazım ki alışverişi düzgün yapalım. Bir dakika. Bize verdiği o değerli eşya Ember. Bunu satsak burası alır mı acaba? Alıyor. Ne kadara? 130'a alıyorsun hem de. 54 mü? 130 tane. Acaba hepsini alacak mı? Olsun, ver hadi. Şimdi. Ebony Dagger çok zor ya bulmak. Yok ki zaten, yoktur yani. Buraya ama büyükmüş. Hold hold diye gelirler şimdi. Aa, şu ne? Chain. Bu steel. Repair edeceğimiz bir şey var mı ki? Hepsinin condition new. Bir şey yok, tamam. Burada da bir şey yok. Şuraya bakalım.
Kıyafetçi. Burada bir şey var mıdır? Yok. General Store'da olabilir mi? İnanın bana o kadar zor ki bulmak şunu. Şu ne? Iron. Buna bir şey satabilir miyiz? Kitap var. 690 iyidir. Save edelim. 112. Şimdi şurada. Yok. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu kılıç satıyormuş. Belki bunda olabilir. Umarım vardır. Bunda da yok. Tüh. Aa, ha, Iron Dagger. Bir an sevindim. Burada Ebony Dagger arıyoruz bu arada. Yok. Üst katta yoktur herhalde. Random generated yerler. Ama büyükmüş. Peki. Burada bir save edelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.